Anneanne, adın ne?
İyi yavrum. Ali Fadime Kaçar.
Fadime Kaçak.
Evet.
Ee, sen kaç yaşındasın şimdi?
doksan beş.
Tam doksan beşine var mısın?
doksan dört, doksan beş.
doksan dört, doksan beş.
Evet. Yine doksan beşte.
doksan beşte.
Evet.
Peki.
Ne gördün, ne geçirdi?
He? Ne gördün? He? Ne gördün? Ne geçirdin?
Ne gördün, ne geçirdi?
He.
Yaşar'ım öldü.
He.
Çok acılandım.
He.
Ee, Ali'm öldü. Daha çok acılandım.
He. Ali kim?
Ali Kaçar.
Ali Kaçak kim? Sen neyin Ali Kaçak?
Benim herifim.
He? <laughs>
<laughs>
Peki.
Evet.
Sen e, asıl buradan şey gittin değil mi? E, Dumanlı'ya gittin.
Altı aylık
Duman. Altaylı seni evlatlık mı vermişler oraya?
evlatı vermişler.
He, şeye.
He.
Kime vermişler seni evlatlık?
Dur eyleme azıcık.
He.
Kökünü anlatayım sana.
He.
Ee, benim bu dedemin ocağı bir oğlu varmış.
Hı. He.
Bunu vurmuşlar, öldürmüşler.
He.
on altı yaşındayken.
He.
Buna da Hatice Anam bilen ağlarken, annem ağlarken ee, beni büyüten Ayşe anam demiş ki Ahmet Aga, Ahmet Aga, Ahmet babama, emmime Hatice kanı da kız olan benim demiş.
He. He. Bu Anşan'ın Hatuncuk Ana'nın yani senin anneannesi oluyor.
Ana, Hatice anamın anasının bacısı.
Ha, teyzesi oluyor.
He, teyzesi.
Tamam. He. Sen teyzesine e, Hatuncuk Anam evlatlık vermiş. Tamam.
Evlatı vermiş. He. Ahmet babam da demiş ki verdim verdim gitti. Beni buradan altı aylık bir karıya getirmişler.
He.
Bakmışlar büyütmüşler işte.
Tamam.
He.
Peki sen e, Ali Dede'yle nasıl tanıştın?
Ali dedeyle de fındık toplarken tanıştı.
Fındık toplarken tanıştın.
Tanıştı.
Peki kaç sene? E, he, he, durdum.
Dur azıcık öyle. Dur.
He.
Ali dedenin annesi yemek yiyorduk bir su gözünün yanında öğlen yemeği eminlikte.
He. He. He.
Üç dört kızıdık.
He anne.
O anne, annesi oturdu şuraya dedi ki hemen bizi demledi.
He.
Ee, kız, kızlar kız gelseniz gelin. Şu başımı bitlerin.
Başımı bitlenin dedi.
Başımı bitlerin. <laughs>
He. Hanife karı mı?
Hadi bakalım.
Hanife karı. He.
Hemen ben kalktım.
He. <laughs> Sen Ali Dedem'i hiç gördün müydü o zaman?
Yanımda, yanımda.
Ha, eş.
Kalktım.
He.
Bit yok ya.
He.
Dizime yatırdım. Öyle öyle de bir ki. İtledim koyayım böyle böyle.
He. Kaç yaşındaydın o zaman?
on dört yaşında falan, on dört yaşında falan ben büyüdüm böyle.
on dört yaşındaydı. Sen de çok güzel, çok güzel. He canım güzelsindir.
Ağzına damın çıktı. Neyse.
He anne. Yürü.
Bu yandan bu yandan da istiyorlar.
He.
Beni red çekiyor.
He. He.
Bir de işittim ki
Kaçı Ali seni istiyor.
dur eyle. Kaçıyor Abdullah Emin'in Mehmet'i Aksoy Mehmet'ine yüzü yollamış.
Büyük. Vay.
E, işittin mi?
He. He. He.
Ey vakit bayıldı.
<laughs>
Dur eyle.
He.
Beş sene bekledim.
Beş sene nişanlı mı kaldın anne?
Beş sene nişanı kaldım.
Kaç kere gördün beş sene içerisinde?
Nasıl?
Kaç kere görüştünüz beş sene içerisinde Ali dedemle?
İki.
Hayır.
Var.
Üç.
Üç.
Üç kere.
Oy.
He.
İ- iki gün fındık topladık.
He.
Bir gün de askerden gelmiş, nişanlıyım emme. O askerdeyken nişanlandım.
He.
İşte, e, halam halamına işte teyzemin halamına Ulubey'e gidiyor. Ulubey'de de böyle pazar yok ya.
He.
Bir tane iki tane.
Hmm.
Şöyle gidiyordum. Bu beşliyor diyorlar burada. Bu sergisten bir şey bastım burada işte. Ha. Hasan mı bastım? Çifte mi bastım? Bir de baktım Ali değil mi?
Evet.
Ee, kaçtım. Kaçtım şöyle, ıradım biraz daha şöyle. Teyzemi çağırdı. Geri gel abla, geri gel abla. Geldi. Baktım ki dört metre basma, üç metre güzel iplik.
He, sağ.
Aldım. Dünyalar benim oldu.
Vay, nişanlık mı almış sağ?
He.
Peki.
Neyse. Çok ilerisine varıyorum değil mi?
Yok, devam et. Sen konuş, konuş. Ben dinliyorum seni.
Babama da Ayşe Anam Karaloğlu'nun karısına söylemiş. Karaloğlu'nun karısı da babama söylemiş. Baba beni öldürüyordu.
Oy.
Baba ne oldu? Niye bunu dövüyorsun beni baba? O ölse, ölse ne olacak?
He.
Ölsün. Ben yine giyindim bunları.
He.
Ölürse ne yapayım? E ya öyle uğraştım işte. Bu halin aldığı ötüyle beliyle de gelin oldu.
Öteyle beriyle gelin
Öyle var.
He.
oldu. Be, beş, altı çocuk mu oldu? Biri öldü, ikisi öldü. Dört kız mı kaldı? Öyle oluyor da.
Dört kız kaldı.
Dört kız kaldı.
Yaşar beş. Ölen altı.
He, altı çocuk, iki olan,
Altı çocuk.
İki oğlan, ölenin ikisi oğlan.
he, iki olan öldü.
He.
He.
Dört kızım.
E, dört kız kaldı.
Var.
He.
Allah razı olsun.
Peki, doksan beş yaşın bir asır.
Bak. He.
doksan, ne, doksan beşi doğduğun veya kendini hatırladığın günden doksan beş yaşına kadar şöyle o geçen süreyi anlat desem kaç dakikaya sığdırırsın?
He. Dur hele ağacım. Her şeylerimi hatırlıyorum.
He.
Her şeylerimi. Nasıl gençliğimde gezdi, gezdim.
He.
Nasıl mutlu mutlu gezdim. Neler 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 yaptı. E, e, pişirdiğim yemeklerimi bile hatırlıyor.
He.
Yaptığım yemeklerimi, size yedirdiklerimi bile biliyor.
Bileyim değil mi?
Biliyor.
İyi anneannem.
Kısmete gidene.
Ya, yağmur çok yağıyor değil mi baba?
İçen ne değil, sertlerden de ya.
Peki. İyi anneannem.
İyi yavrum.
He. Severim abi.
Seni çok sevdim.
He.
Yaşamın bağlarına sardım seni.
He.
E, büyüttüm, herif ettim.
Evet, beni bir, bir herif etti. Peki. Dünya çok tatlı değil mi?
Dünya çok tatlı.
Dünya çok tatlı.